Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Yusuf'lardayım ve Yusuf'lar, Yusuf'la birlikte patates cipsi yapacağız. Ben bilmediğim için Yusuf patates cipsi yapacak. Şimdi ben de kamera arkasına geç, kameraman olacağım.
İlk önce düzgünce yıkayalım.
İlk önce bir yıkayalım.
Burada durunca işimiz biraz uzun sürecek.
Arkadaşlar biraz ses gelebilir arkadan. Yapabilecek bir şey yok yani o yüzden.
Soyalım.
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir demiştim.
Benim kardeşim köpek.
<laughs>
<laughs> Taklidi yapıyor. Şimdi kedi taklidi. Herhalde kuş taklidi yapmaya başlar.
Hadi ya biraz hızlı.
Sanki yapmak o kadar kolay değil. Çürüğünü alıyorum.
Arkadaşlar video uzun olacak biraz. Ya biraz sessiz olur musun Elif?
İlk patatesimiz bitti.
Arkadaşlar burayı keseyim, bu şekilde işte şey yapıyorsunuz. Burayı kesiyorum, bu iş bitince tekrar devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar biz şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kesici alet kullanırken kesinlikle ailelerinizden yardım alın. Ama arkadaşım yani çok kez yaptığı için o ailesinden yardım almıyor. Ben bilmediğim için gördüğünüz gibi kameramanım ben. Bilseydim o kameraman olacaktı. Yine biraz uzun, biraz uzun olacak video.
Ama yağda kızartmayı kesinlikle ben yapmıyorum.
Bakın. Evet arkadaşlar bakın şu kadar ince kesiyor. Bakın bıçak bile gözüküyor yani. Şöyle ince parmağım bile gözüküyor.
Biraz hızlı olur musun?
Hızlı yapmak biraz zor. üç dakika, on dakika alır.
Tamam arkadaşlar, o zaman burayı kesiyorum. İş bitince,
Öbür patatesi de belki başlatırız.
öbür patates de bitince diğer bölümde e, açarım videoyu.
Kızartma da yok.
Şimdi bak bu iş bitsin arkadaşlar. Kesme işleri bitince başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kesim işlemlerimizi yaptık. Şöyle bir kaşık tuz atıp böyle karıştırıyoruz.
Bu arada ailenizi kestirmeyin. <laughs> Kestirince ben daha demin annem dedi, ben de bir deneyeyim mi dedi.
<laughs> Çok fena kaldı.
Crumble diye bir şey var bakın.
<laughs>
Şöyle en altında.
Rende. Crumble sofradaki tatlı.
He, rende, rendeymiş pardon.
Bence o tatlıyı da
Rendeyi yaparken parmağını bir taktı.
Kral.
Parmak gitti.
Tamam, onlar orada dursun çünkü istiyorum. Ben çöplerini topladım. Şuradaki bardak benim. Ben bardağıma
Elim kaşındı.
Yeter mi? Yoğurdun mu?
Yok yok.
Çiçeğimi. Çiçeğimi ver. O şuradaydı.
Arkadaşlar böyle bolca yoğuruyorsunuz.
Tuzluyorsunuz.
Ben itinayla toplarım canım bardakları.
Bir kaşık tuz atın arkadaşlar.
Ya istediğiniz kadar atabilirsiniz. Bir tuz, bir kaşık yeter. Bence.
Yani ne kadar yaptığınız zaman biz şu kadar iki patates yaptık.
İyi, iki büyük ama.
Hı hı.
Şimdi bitti.
Dört tane sağlam çay bardağım kaldı. Şunların haline bak.
Şimdi kızartılacak, yağ ısınacak. Biz durduralım. Yağ ısınınca geliriz.
Evet arkadaşlar, yağsını koyduk şu anda. Kızarınca başlatırız.
Değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi yağımız kızardı. Böyle koyuyoruz.
Olmamış ya, bekle.
Tamam olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde tam olmamış ama.
<laughs> Yapıştı.
Beyler gelin, crumble ikram edeceğim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
He. Atıyorum atıyorum. Şimdi şuna koyalım. Biraz bakalım.
Evet, kaynıyor artık.
Tabak. Şimdi ben hemen tabak.
Arkadaşlar şu anda biraz ses var şu çekme şey olduğu için. Yusuf da burada arkadaşlar, yağsını çeksin diye mi koydun onu?
Evet.
İyi, tamam arkadaşlar. Yağsını çeksin diye peçeteli bir şey koyduk şimdi. Bunlar burada kızarıyor arkadaşlar. Hadi Yusuf koy.
Masa yok lan.
At hadi.
Ne yapacağım? Arkadaşlar böyle maşa aldı kendimizi yakmamak için. Hadi koy şimdi. Al.
Şimdi hayır, bunlar şimdi buna koyuyoruz.
Oha, çok yavaş oluyor.
Abi.
Şimdi arkadaşlar pişiyorlar. Bunlar piştikten sonra tekrar başlatırız. Arkadaşlar şu anda yani pişti neredeyse. Şu şekilde aldık iki tanesini.
Ay nasıl yapışıyor?
Böyle alıyoruz şu anda. Şu yanmış, şu soldaki bak.
Şu.
Ha, olur olur.
Bu yapışmış ikizi var. Ya. Onunla mı yapılır bu iş ya? Alacaksın şöyle süzgeçli şeyi. Bunu da almak çok zormuş.
Alacağım şimdi şöyle biraz.
<laughs> Aldım. Oo.
Şu taraftan çekeyim.
Böyle şişmiş şişmiş. Test edelim bari.
Çok güzel gözüküyor bu arada.
Sosumuzu alalım, bekleyelim biraz. Şu an çok yağ zararsız yazıyor. Ay biraz sıçrıyor. Pişirme yetişkin olmadan yapmayın siz. Ama kesmeyi kendiniz yapabilirsiniz. Mutfakta marketteyseniz.
Zaten yetişkinlerimiz de yanımızdalar. Göstereyim mi Yusuf nerede olduklarını? Bize göstermeyelim arkadaşlar yüzlerini yetişkinler.
Ha? Neyi?
Yetişkinlerin. Arkadaşlar zaten onlar da bize bakıyorlar sürekli. E, o yüzden kendiniz yapmayı falan denemeyin.
Hop hop hop. Ay. İşte.
Al hadi artık.
Oldu oldu oldu.
Daha bu kadar daha var.
Bak bak bak, hepsinin içi oks- oksijen dolmuş. Şişiyor.
Oo.
Böyle şişmiş şişmiş.
Arkadaşlar daha bu kadar daha var işte gösterdiğim gibi.
Yağları doymuş.
Ama bunları video bitince yaparız herhalde.
Yok yok. Ha, video bitene kadar bu yağ çok eskir. Yani kötü olabilir tabii.
O zaman koyarız bunları. Biz videodayken bunlar da pişer, tamam mı?
Ya da videodan sonra pişiririz. Ocağın altını kısarız.
Tamam.
Böyle bekler.
Çok iyi bu arada. Arkadaşlar bu arada yanına acı koyacağız.
Yanına bir de sarımsaklı yoğurt koyacağız. Çok güzel oluyor.
Tamam, şimdi kapat ocağı. Kapat Yusuf. Evet arkadaşlar, sesim gelmediği için biraz sesli konuşuyorum. Sesim gelmiyor olabilir arkadaşlar. Yusuf şunu artık çekme şeyini kapatalım. Hangisi? Yusuf.
Ha şu aspiratör mü?
Çekme şeyi.
Oh be. Hadi şimdi alalım.
Dur çatal tutsam. Bize büyük.
Arkadaşlar bu arada tabakla sosu dökeceğiz.
Yok yanık yanık. Altı biraz şey kalsın. Bunları sonra yapacağız.
Arkadaşlar bu arada tabakla sosu dökeceğiz. Şimdi Yusuf.
Niye?
Elif de bekliyor yemek için. Çünkü ben kızartırım onu.
Tamam dur ben dökeceğim dur. Hayır. Ya bir anda dökecektim ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunları masaya gidiyorum. Uf çok sıcakmış.
Mehmet ne düşünüyorsun
Of. Of. Demir izlemen gerekiyor.
Arkadaşlar bir dakika. Şunları bir koyalım. Hemen onların yanlarına gidelim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Yandım şunun yüzünden.
Oo. Çok fena sıçrıyor bu. Neyse hadi gel biz yemeğe geçelim Yusuf.
Ocağı da yeni temizlemiştim.
Yoğurt hocam. Yoğurt nerede?
Şimdi arkadaşlar yoğurt alıyoruz. Yoğurt alıyoruz. <laughs> Bak şurada.
Eee herhalde bu, evet. Şu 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 şu.
Şurada.
Bu sarımsaklı, o sarımsaksız.
Bilmiyoruz. Ha tamam. Arkadaşlar biraz ses konuşuyorum. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar burada kendimizi döndürüyorum. Arkadaşlar şimdi geldik masanın başına. Burada tabak sosumuz var. Burada sarımsaklı yoğurdumuz var. Uuu çok sıcak.
Üstüne dökmeyeceksin.
Kenarına dökeceğiz. Arkadaşlar görün diye şuraya döküyorum.
Tamam.
Peçete çekti hepsini. Arkadaşlar televizyondan sesler geliyor olabilir. Çok mu sıcak? Normal bakayım bir tadına, ben hiç demedim. Hmm, çok güzel.
İstiyorsan tuz ekleyeyim ama tuzu var.
Var. Acı. Ama bu çok.
Çok mu acı?
Aa. Oh.
Isırdıktan sonra bandırma. Bölüp ısır bandır.
Ah.
Isırdığın parça, parçayı bir daha bandırma.
Bandırmadım ki.
Ama Bumblebee.
Ya YouTube videosundayız Yusuf. Dumble videon.
Ne? Hı.
Oh. Çok güzel.
Sıcak mı acı mı artık kafan nerede?
Biraz yaklaştırayım.
İçime ettim masanı.
Ah.
Acı ben direkt üstüne döktüm olmuş.
Kapağı kapağı dökme de. Ay elim yandı.
Evet işte bazıları çok.
Sadece
Uuu çok fazla döktüm acı. Evet arkadaşlar ben burada ölebilirim bu arada. Çok acı. Ah. Aa! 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 Oh! Oh! Acı!
Yoğurt acıyı geçiren bir şey. Yoğurt acıyı bastırır. Zeytinyağı.
Geçirmiyorum, ne alaka? Arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum buradan.
Biz arkada yeriz.
Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle seriler gelmesi. Konuşamıyorum, sen kapanış yap.
Böyle seriler gelmesini istiyorsanız sonra abone, abone, abone olup like atın ve yorumlara yazın.
Yorumlara yazın, yorumlara yazın.
Bay bay.